Çok daha mini olsa çok daha kötü görünebilirdi belki. Şu boy okey. Biraz dar mı? Şurayı buranın biraz daha yapıştırsana şu yanları, eteğinin yanlarını bak. Ete. Hayır onu değil.
Yok.
Evet. Bak öyle daha yapışık olursa daha güzel göründü şu anda bir anda. Orada bir şey var. Benim gördüğüm bu. Zaten tek bir kıyafet. O arkadaşlarım devam etsinler. Hakan.
Nilcim.
Buyurun.
Ayakkabılarına bayıldım.
Teşekkür ediyorum Hakan Bey.
Çantan çok güzel. İkisini uydurmuş, kombinlemiş olman çok güzel. Yani sana baktığımda çok doğru parçaları bir araya koymuşsun. Ama seni beğenmedim.
Olabilir.
Neden beğenmedim? Şimdi tabii ki çok önemli bir şey doğru parçaları kombinlemek. Sen burada hiçbir sorunun yok. Bunu koyalım kenara.
Tamam.
Ama başka bir sorun vardır giyinirken. Sana ait olma durumu, o kıyafeti taşıyabilme durumu. Ben bu kıyafetin sana uymadığını düşünüyorum. Senin bir kere renk galiba senin rengin değil benim için. Şimdi bu elbiselerden ben artık çok sıkılmaya başladım. Ya burasından ya şurasından bir yerinden böyle bir şey çıkıyor ve beni sıkmaya başladı. Bu da hani evet doğru bir şey, tek parça giyilmesi gereken bir şey. Bunu böyle sade parçalarla kombinlemen gerekiyor.
Ben çok fazla aşırı bir renge de kaçamamıştım.
Ama ben sevmiyorum bu elbiseleri. Bir arkanı dönsene. Şimdi sen nasıl duruyorsun bana biliyor musun? Bence senin ruhuna ait olmadığı için. Evet güzel bir elbise almışsın, giymişsin, gelmişsin. Seni daha güçlü kılan bir şey giymen lazım. Tekrar söylüyorum, renk senin rengin değil.
Tamam.
Bence sen biraz daha keskin renkler kullan, daha koyu renkler kullanmalısın. Bir de sende beni en çok rahatsız eden şey kaşlarının inceliği.
Bunlar kendi hali ama doğal.
Hiç almıyor musun?
Hayır yani çok az bir şey. Kendi hali hiç böyle çok hafif bir
Ama ben beğendim.
Öyle mi?
dağınıklık var.
Ben de
Evet.
Yukarı şey aç.
Okey. Hani ben kendin öyle aldın sandım.
Hayır hayır yani çok hafif aşağılardan bir şey alıyorum o kadar yani.
Benim kız kardeşimin de öyledir. Hiç bir tüy bile almaz. Böyle inceciktir.
Kendi hali.
Anladın ama sen benim ne demek istediğimi değil mi?
Anladım anladım çok iyi anladım. Hı hı.
Ivana?
Nil.
Merhaba.
Merhaba. Ayakkabı ben de çok beğendim.
Teşekkür.
Elbiseni de çok güzel taşındın. Düşünüyorum. Başka renk olursa daha iyi olacaktı. Yoksa sen de biraz bronzlaşacaksın. Daha koyu rengi olunca bu elbise tam olacak yani.
Evet.
teninin rengi değil.
Teninin rengi, evet. Rengi biraz...
Onun için ben ruj mu acaba diyor bir şey diyorum.
Peki ne renk gider?
Tenin rengi açık olduğu için elbise yani içinden kayboldu.
Pastel renkler değil de bak mesela Ivana'nın üstündeki renklere bak. Güçlü renkler, sıcak renkler giymen lazım senin.
Anladım.
Mesela eminim sana siyah çok yakışıyordur. Eminim mor çok yakışır sana. Hani net renkler giymelisin.
Anladım.
Yani bu da yakışacak ama biraz yaz, biraz güneş lazım.
Bronz.
Tamam.
Ben bu elbisende senin de bir topuz görmek istiyorum. Modern bir şapka görmek istiyorum. Ve tarz, böyle bir tarzı ben seni karşılamak istiyorum.
<sighs> Tamam, güzel bir elbise seçtin, ayakkabı güzel geldin ama bir böyle bir tarz görmedim. Bir daha istedim yani. Anladın mı?
Anladım. Hı hı.
Daha farklı.
Tabii ki.
Daha şık. Şıksın. Çorap var mı?
Var.
Var.
Var var.
Ya çorap gerek yok. Bak senin de bacaklar güzel.
Ama hiç belli değil çorabı.
Hiç.
Biraz.
Bak ben anlamamıştım.
Bak.
Ben de ona bakıyorum.
Onu da mecbur giydim.
Deminden beri bir şey söylesem mi söylemesem mi belli değil.
Ayakkabım
Tamam belli değil ama tekrar belli. Neden?
Ha.
Çok çok fark var.
kolla onun arasında ben tereddütte bulundum.
Evet.
İvana Hanım doğru söylüyor ama bunu da giymek zorunda kaldım. Ayakkabımı giyerken gerçekten sıkıntı yaşadım.
Girmiyor. Ha.
Artık şişti.
Orada çözüm ne biliyor musun? Eski bir çorabını giyeceksin.
Evet.
Böyle keseceksin normal çorap gibi. Onu giydikten sonra buradan kesip çekeceksin çorabı.
Ha,
Ayakkabının içinde kalıyor ayağın.
anladım.
Etraf kesersin.
Tamam.
Çok kurtarıcı bir şeydir o.
Çok iyi fikir.
Ya da hafif pamukla şu yanlardan zeytinyağı süreceksin.
Evet. Tamam.
Ki kaysın ayağın girsin. İkisi de çok pratik bir çözümdür.
Evet. Hakikaten öyle. Öğrendiğim iyi oldu.
Bitti mi Ivana?
Yani ruj böyle bir şey istiyorsan sana biraz daha koyu renk ruj istiyorum.
Çünkü hepsi silik kalmış. Ten öyle, o öyle.
Yani bordo, koyu renk ruj istiyorum. Far çok fazla koyma o zaman, sürme.
Tamam.
Bu kadar.
Peki.
Oylamaya başlayalım senin için.
Peki. Buyur.
Uğurkan?
Başak, ben koreografım ve benim en dikkat ettiğim şeyi sende gördüm. O kadar renksiz olmasına rağmen kıyafeti çok güzel taşıdın ve bizimlesin diyorum.
Teşekkür ediyorum.
Taşımak da çok önemli.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi ben sonuçtan memnun değilim. Onun için bizimle değilsin.
Peki. Teşekkür ediyorum sizlere.
Ivana?
Şıklık yolunda başındasın. Ve o yolunda biz de beraber devam edebilirsin, inanıyorum. Onun için bizimlesin.
İyi.
Çok teşekkür ediyorum.
İyi.
İyi
Yarı finalde görüşmek üzere.